Ellerim dallar gibi açılır bazen Allah'a, ki Allah'tır veren bu güçsüz ellerimi benim. Senin ellerinden güçlü ellerini ki ben verdim, onlar kapalıdır Allah'a. Bir parça çelikten ibaretsin Allah'a göre. Korkma günahların için. Ben yüklenip günahlarını senin, görülmemiş bir ağırlık vereceğim göksel terazilere. İstediğini öldür. Lüzum yok düşünmene cehennemlerde yanışı. Ürkme hayattaki acılardan bile. Voltlarla ölçülüdür bir robotun acıya dayanışı. Sana verdiğim bir ömürdür ki sen yaşamadan sürüyorsun onu. Sana bu ömrü verenler senden çabuk ölür. Çeliğin çürümesi kadar uzaktır bir robotun sonu. Allah, Allah olduğu için yarattı beni. Ben Allah olamıyorum ne kadar yaratsam. Ve tapmıyor bana benim yarattığım adam. Beni yaratana ben nasıl tapıyorsam. Yarını görüyorum. Küsen dostlar gibi çekilmiş içimden. Sessizce ruhum ve mahrumum altıncı hissimden. Benim de ellerim unutmuş dallar gibi açılmayı Allah'a. Ne ince minarelerden beyaz bir ezan yükselir alacakaranlık bir sabaha ve bir çan çarmıha gerili bir gönülde ürpermez artık. Ne de bir yaslı kadın adar ömrünü siyaha. Sarmaşıklar gibi sarıyor eski mabetleri unutuluş. Benim de ellerim unutmuş dallar gibi açılmayı Allah'a. Şairlerin mısralarıyla kırıldı Promete'nin zincirleri ve altın sayfalarda Promete'yi bir ilah yaptı. Promete'yi ilah gibi taptı. Kendi kendini öldüren şairleri insanlığın. Haramdı Promete'nin çaldığı kutsal ışık, ki tertemiz beyazlığını söndürdü çevremizdeki karanlığın. Eskiden o bakir karanlıkta bize bakir rüyalar görünürdü. Ve gökler ötesinin kutsal ışığıyla biz içimizden aydınlanırdık. Haramdı Promete'nin çaldığı kutsal ışık.
Aydınlık yollar gitmez Allah'a. Aramızda iki dargın yelkenli gererek mesafeyi. Her an uzaklaşıyoruz Allah'tan biraz daha. Yarının çelik koridorlarında yürüyorsun. Karam kara bir alın yazısı kadar mutlak ve beni Allahsız bir mabede götürüyorsun. Çelik köl kollarında taşıyarak. Dayanılmaz ağrılarla kör ediyorsun gözlerimi. Gözlerinde bakan elektrik ve ürpertiyor vücudundan vücuduma değen çelik. İğrenç hayvanlar temasıyla derimi. Çelik koridorlarda çınladıkça senin sebepsiz kahkahaların, yankılar beni günahım gibi çarpacak her duvarda yarın. Ve her baş birer korkunç gong olmalı ve şehirler dövülen başların madeni çığlıklarıyla dolmalı yarın.